Efendim merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaybolur mu?
Nasılsınız?
O çeker o.
Biz mi geldik, siz mi geldiniz bize? Nasıl oldu?
Hem siz, hem siz bize geldiniz, biz size geldik.
Tamam. Ondan sonra biz birbirimize
Karşılıklı birbirimize misafir olduk. Nasılsınız?
Ne kadar güzel. Sizi gördük çok daha iyi oldu.
Ben de.
Siz de hoş geldiniz Seyfettin Bey.
Eyvallah. Siz kimsiniz?
Tekrar.
Siz ki kimsiniz siz?
Kimlerden?
Ben kimlerdenim? Ne diyeyim?
Ofli hocalardan.
Kimler? Ofli
Evet.
Seyfettin Bey, keyfiniz nasıl?
hocalardanım vallahi.
Şöyle yanıma gelir misin?
Allah aşkına. Çok.
Ne oldu sana?
Sen niye oraya oturuyorsun?
Ha.
Oraya otursana.
Ama
Millet.
Evet.
Şimdi değerli seyirciler.
onun da bir şey var, ilacı var sizde.
Var, hepsinin var.
Var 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 var.
Bravo.
Şimdi
Anlatacağız.
Bravo.
anlatacağız. Değerli seyirciler. Tanıtımımızda bugün Yamali Türküler programında sizlerin hakikaten beğeniyle takip ettiğiniz, çoğu kişinin de sipariş verip alıp kullanmaya başladığı bir telefon anlatacağız. Sertek markası A V modeli. Yalnız bu tanıtımımızı şu anda başlamadan önce, biraz önceki programda konuğumuz, T R T'nin konuğu Orhan Ölmez sizin eserinizi söyledi. Yamali Türküler. Dinlediniz mi?
Evet, evet.
Takip ettiniz mi?
Ee, bir kısmını, evet bir kısmını.
Evet, ben de hakikaten güzel bir çalışma. Niye söyledim? Pek çok kişi sizin bu eserinizi söylüyor. Önce bunu söyleyerek başlamak istedim. Çıkışta olan bir çalışma.
Evet. Çok sağ olun.
Keşke bu sizin sesinizden şu cep telefonuyla ilgili şöyle bir beste yapsanız da içinizden gelse de bir söyleseniz.
Evet.
Çok mutlu oluruz.
Hemen bakalım telefon için ne ne diyebilirsin hemen anında.
Var mı öyle aklınıza gelen? Var mı öyle aklınıza gelen?
İşte sanatçılık burada.
Heh.
Yine telefonumuzla ilgili mi Türk?
Mesela bizim gönül hemen ne yapmıştı? Bizim kremle ilgili Sertek cep telefonu, A V modeli.
İsmi neydi ürünümüzün ismi? Serter A B modeli cep telefonu.
Derin derin göllerin biz dibine dalalım. Eğer aklınız varsa telefonu alalım. Eğer aklınız varsa bu telefonu alalım.
Bravo.
Yani almak lazım.
Tebrik ederim. İşte değerli seyirciler.
Gerçekten kaliteli hem de uygun, hem
Şimdi, şimdi sana,
Allah
gösterişli, hafif üstelik.
sanatçılık da böyle. Hemen anında bestenizi yaptınız. Değerli seyirciler, bizim işte kanalımızdaki programlar kaliteli, programcılar da işte gördüğünüz gibi.
ve doğal.
Anında.
Her şeyimiz doğal.
Şimdi genellikle hep playback okuyan kişilerden böyle bir şey istekte bulunsanız yapamaz, yerine getiremezler. Siz anında, ki öncesinde böyle bir şeyde konuşmamıştık.
Evet.
Canlı yayında hemen söylediniz, teşekkür ederim.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşte biz her zaman söylüyoruz, programlar kaliteli, sizlerle buluşturduğumuz ürünler de kaliteli değerli seyirciler.
Kesin.
Öyle.
Bizim televizyon da öyle her şeyi kaliteli sunar. Her kaliteli, kalitesizlerle hiç iş olmaz. Hem ürünü kaliteli hem çalıştığı elemanları, personeli de çok kaliteli.
Aynen öyle.
Her şeyimiz kaliteli bizim.
İşte bunun örneğini veriyoruz. Şimdi bizim kanalımızda sizlerle buluşturduğumuz ürünler öyle bir sürü sağdan soldan her ürünü alıp buraya getirmiyoruz.
Kesinlikle.
Seçiyoruz ve buluşturduğumuz ürünler de hakikaten sizden çok ilgi görüyor değerli seyirciler. Şu anda anlatacağımız bu cep telefonunda dünyanın en hafif cep telefonlarından biri olma özelliğini taşıyor. elli üç buçuk milimetre bir uzunluğu var. otuz üç buçuk milimetre eni, sadece ve sadece altı milimetrede kalınlığı olan, bakın altı milimetre kalınlığı olan seksen iki gramlık bir cep telefonunu anlatacağız. Evet, bu telefon sizlerden hakikaten çok ilgi görüyor. Herkes bu telefonu alıyor, buraya almaya gelenler var, mutlu oluyoruz. Şimdi telefonumuzun en önemli ve en özel özelliklerinin başında şurada bir gizli kamerası geliyor. Bak görüyorsunuz.
Gördüm.
Burada bir Telefonumuzun tam burada değerli seyirciler bir gizli kamerası var.
Çok önemli.
Gizli kamerasının olması tabii ki önemli. İnsanlar artık böyle birbirlerine şaka yapmak adına gizli kameralı cep telefonlarına ilgi gösteriyor. Onun için biz de zaten bu telefonu sizlerle buluştururken gizli kameralı ve çift hatlı olduğunu özellikle altını çiziyoruz. Gizli kamerası burada, el feneri burada. Bakın gizli kamerası, el feneri, hemen arkasında da burada da üç megapiksellik arka kamerası olan seksen iki gramlık bir cep telefonu. Şimdi telefonumuzda bakın değerli seyirciler, dilimize persenk olduğu yetişen alıyor bu akşam. yüz yirmi dokuz T L'ye seksen iki gramlık içinde hani yok yok derler ya, bir sürü özelliği içinde barındıran bir cep telefonu anlatacağız.
Kesinlikle.
Değerli seyirciler, hop diye yetişen alıyor bu akşam. yüz yirmi dokuz T L'ye seksen iki gramlık çift hatlı bir cep telefonu. Şimdi ben seyircilerimize biraz sonra siz şöyle bir inceleyin. Siz de istiyorsanız bakın bir yorum alalım sizden. Diyoruz ki dünyanın en hafif cep telefonlarından biri olma özelliğini taşıyor.
Bak buraya bile sığıyor bak.
Bakın her yere sığan bir cep telefonu.
Bak al buyur. Sığdı.
Oraya da sığdı. Zaten telefon o an içinde hat olmasa, öyle kalsa hiç unutursunuz orada.
Hiç gözükmüyor bile.
Telefon belli bile olmaz, unutur kalırsınız orada.
Hiç anla- anlaşılmıyor. Telefon var mı yok mu?
Ceketi de kaldırdığınız zaman dolaba artık bir ay sonra mı, iki ay sonra mı bir bakarsınız cebinde telefon varmış, ceketin cebinde. Öyle bir cep telefonu değerli seyirciler. Bakın seksen iki gramlık bir cep telefonu, gizli kameralı, çift hatlı, el feneri olma özelliği var telefonumuzun. Bir istediğiniz an el feneri olarak kullanabiliyorsunuz. üç megapiksellik de arka kamerası var. Siz birini inceliyorsunuz, siz birini inceliyorsunuz. Şimdi telefonumuzla ilgili ben hemen şunu söyleyeceğim. Yaptığımız araştırmalarda birkaç gündür bu araştırmayı yapıyoruz. İçinde hiçbir özelliği olmayan, bak içinde hiçbir özelliği olmayan, sadece F M dahili radyosu olan, çiziklerle dolu, ikinci el, garantisi yok, ne olacağı belli değil telefonları bugün yetmiş T L'ye satıyorlar. İçine bir kamera özelliği giriyor, yine garantisi yok, yine çiziklerle dolu, ikinci el telefonları camı kırık, çizik, alıyorsunuz yüz otuz yüz kırk liraya. Bakın biz size yüz yirmi dokuz T L'ye böyle bir cep telefonunu ikinci el olarak dahi alamayacağınız böyle bir cep telefonunu birinci el olarak iki yıl garantisiyle birlikte gönderiyoruz. Kutuyu ilk siz açıyorsunuz ve açtığınızda değerli seyirciler telefonun yanında bazı hediyeler ve aparatları da çıkıyor. Onları da şöyle gösterelim. Bakın bu bizim adaptör başlığımız. Bu ayrı bir aparat olarak geliyor. Yani prizden şarj etmek isterseniz hani koyuyorlardı önceden, direkt prizden takıyordunuz, şarj ediyordunuz. Artık son iki bin on üç yılında telefonlarda yeni çıkan modellerde bunu ayrı iki aparat yaptılar. Dilerseniz prizden şarj edin, dilerseniz bilgisayardan veya arabanızda şarj etmek isterseniz diye iki ayrı aparat olarak sizlere sunulmuş. Bu bir adaptör başlığımız böyle ayrı. Şu da bizim U S B kablomuz, ikinci bir aparat olarak içinden size hediye olarak çıkıyor. Bunu alıyorsunuz, bir ucunu isterseniz buraya soketten taktığınız zaman prizden şarj edebiliyorsunuz. Veya dilerseniz benim bununla işim olmaz arkadaş, ben prizle mirizle benim işim yok, ben de bilgisayar kullanırım bütün gün diyorsanız direkt bundan bilgisayardan o telefonunuzu çok rahat bir şekilde şarj ediyorsunuz. Bilgisayardan telefona, telefondan da bilgisayara veri alışverişinde bulunabilmek adına bu kablo çok önem teşkil ediyor. Onun dışında değerli seyirciler, telefonumuzun içinde bir F M dahili radyosu var. F M dahili radyosu olunca e, bir tane de kulaklık koymak gerekiyor içine hediye olarak. Onu da düşünmüş firma. Şöyle gösterelim. Küçük bir kulaklık.
Özellikle araç Araçtasın, böyle şey yapamazsın. üç yüz yetmiş dokuz milyon lira ödüyorsun.
Tabii hani çok büyük bir ceza. üç yüz yetmiş dokuz milyon trilyona gidiyor.
Evet. Ödüyorsun. Evet.
Trilyona gidiyor. üç yüz yetmiş dokuz T L. <laughs>
Ödüyorsun.
Evet.
Evet.
Yani bu olduğu zaman hiç anlaşılmıyor.
Evet. Değerli seyirciler, kulaklığı hediye olarak çıkıyor ama dediğimiz gibi trafikte yürürken falan çok dikkatli dinleyelim. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermeyelim.
Evet.
Onun dışında değerli seyirciler, telefonda kullanma kılavuzu da çok önemlidir. İçinde açık ve seçik A'dan Z'ye bütün kullanımıyla ilgili bilgilerin yazdığı bir de içinden küçük bir kitapçık, mini bir kitapçık çıkıyor. Buradan da bütün özelliklerini telefonun keşfedebiliyorsunuz. Bunun yanında garanti çok önemli. yüz yirmi dokuz T L'ye bugün değerli seyirciler hiçbir yerde kolay kolay bulamayacağınız bu fiyata Vizyon Türk'ten seksen iki gramlık bu telefonu alıyorsunuz ve kullanırken de yanında iki yılda bir garantisiyle size geliyor. Neticede kul yapısı. Ola ki bir sıkıntıyla karşılaşırsanız garantisi burada aslan gibi hemen birebir değişimi gerçekleşiyor. Böylelikle içiniz rahat bir şekilde sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayabilirsiniz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan sıfır sıfır doksan.
Çift sıfır doksan.
Neymiş Seyfettin mi?
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan doksan.
Evet, telefonumuzun almak isteyenler için çağrı merkezimizin telefon numarası.
Yetişen alıyor.
Arkadaşlar, değerli, değerli seyirciler, vaktimiz çok çabuk doluyor. Hemen şöyle birkaç özelliğinden daha bahsedeceğim. Telefonumuzda kara liste özelliği var. iki bin beş yüz T L'ye aldığınız telefonlarda olmayan kara liste özelliği var. beş ayrı telefon numarasını kaydedebiliyorsunuz. Bluetooth özelliği var. on metre mesafeden bütün diğer Bluetooth özelliği olan cihazlarla bağlantı kurabiliyorsunuz. F M radyosu vardı. M P üç çalar, M P dört çalar. Bunun dışında çok güzel bir maymun oyunu var. Saatlerce büyüğünden küçüğüne herkesin oynayabileceği bir maymun oyunu var bu telefonun için.
İçinde olmayan bir şey yok mu?
Her şey, takvim, saat, ajanda, dünya saati, internet, S M S, M M S bunlar standart özellikle onlar da var.
Olmayan bir şey yok mu bunun içinde?
Olmayan hiçbir şey yok. Bütün
Olmayan
Evet.
bunları barındırıyor. Üç ayrı zamana kurabileceğiniz bir alarmı var değerli seyirciler. Bakın ben birçok özelliğini anlatıyorum ama daha anlatmayacağım. Merakta sizi bırakmak için anlatmayacağım. Başka özellikler de var. Bunları kullanma kitapçığından, kullanma kılavuzundan okuyacaksınız ve rahat rahat bütün özelliklerini keşfedeceksiniz. seksen iki gram ağırlığında böyle bir cep telefonu değerli seyirciler bizim kanalımızdan başka hiçbir yerde alamazsınız.
Yok.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil.
Her şey bizden.
Her şey dahil yüz yirmi dokuz T L. Kaça geliyormuş?
yüz otuz bile değil. yüz yirmi dokuz.
Değil. yüz otuz T L verdiğiniz takdirde değerli seyirciler bir T L'nizi geri alıyorsunuz. Bakın stoklar erimek üzere. Her an eriyebilir. Onun için elinizi parmaklarınızı çabuk tutun. Hemen bu telefondan bir tane sipariş verin diyoruz. Her an bitmek üzere ve çok da sağlam bir cep telefonu. Alıp da şöyle atsanız da kolay kolay kırılmıyor, çizilmiyor, bozulmuyor. Çok da sağlam bir cep telefonu sizlere gönderiyoruz. Bu fiyata böyle bir telefonu bizim kanalımızdan başka hiçbir yerden alamazsınız. Onun için parmaklarınızı hızlı kullanmanızı öneriyoruz. İçinde gizli kamerası olan, el feneri olan, olan çift hatlı. Şöyle hemen gösterelim. İçinde de şöyle çift hat, çift hat özelliği olan bir cep telefonumuz. Onu da böyle ispat edelim. Sim bir, sim iki, sim bir, sim iki. Hemen üstünde de hafıza kartı yuvası var.
Hafıza kartı bile var ya.
otuz iki gigabayta kadar destekliyor. Dilerseniz sekiz gigabaytı koyun ki onda da şu anda büyük bir promosyon var. Yük, koyun sekiz gigabayt hafıza kartını, asla da dolduramazsınız diyoruz. Şimdi anlattık.
Daha ne olsun?
Anlatacaklarımız çok şeyler var ama vaktimizin artık yavaş yavaş sonuna geldik. Ekleyeceğiniz sizin bir şeyler var mı?
Çok güzel bir telefon. Ne diyelim?
Valla yüz yirmi dokuz T L'ye asla kaçırılmayacak bir cep telefonu.
Bizim program bitene kadar takip edin ve aramaya devam edin.
Evet.
Belki e, Düşmez numara ama çarınız düştüğü anda sizlere dönülecektir.
Evet. Değerli seyirciler, tanıtımımızın sonuna geldik. Şimdi tanıtımımızın sonunda veda etmeden önce güzel bir sözümüzle kapanışımızı gerçekleştirelim. Değerli seyirciler, nasıl dünyada tortusuz şarap bulunmayacağı gibi üzüntüsüz de neşe olmaz.
Evet.
Doğru diyorsunuz.
Aynen böyle. Gülü dikeniyle kabul eder misiniz? Bakın, gülü dikeniyle kabul mü edersiniz yoksa dikeni ve gülü de red mi edersiniz? Bunu bir düşünün diye sizlere söylüyoruz. Bu akşam bunun üzerine düşüneceğiz. Benim anlatacak aramaya devam edeceksiniz.
O arada da aramaya devam edin.
sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Benden bu kadar efendim. Bendeniz Erdem Gençtürk. Bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar diliyoruz. Size de iyi programlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Erdem Bey.
Sağ olun.
Sağ olun.